Evdoksia'dan herkese merhaba. Bugünkü konumuz gördüğünüz gibi sarımsak. Sarımsaklarımız sarardılar, yattılar. Bizi artık topraktan çıkar diyorlar. Sürekli söylüyorum ama belki bilmeyenler vardır. Biz Batı Akdeniz'deyiz, Batı Toroslar'dayız. Geçiş bölgesi burası. Havalar hem sıcak gidiyor hem yağdı yağacak. Yumrulu bitkilerimizi, yani salep olsun, sarımsak olsun, patates olsun, daha fazla toprak içerisinde bıraktığımız zaman olgunlaşmış bitkilerin kayıplarına ve çürümelerine neden oluyor maalesef. Hasatımızı yaparken biraz da sarımsaktan konuşalım istiyorum. Biz bu sarımsakları yıllardır ekiyoruz ve söküyoruz. Bu sarımsakları nereden aldığımıza gelirsek de birçok yerden geldi. Kastamonu olan var, Bucak var, komşudan aldığımız var. Yıllardır bu topraklarda, bizim bahçemizde yetiştiği için bir ayrım yapmadık. Artık dut alan sarımsağı oldu yani. Şimdi bu aylarda hasadını yapıyoruz ama en başa gitmek gerekirse biz bu sarımsakları Kasım ayında diktik. Daha önce sarımsak dikim videosunu çekmiştik ama ben biraz daha özetlemek istiyorum. Çünkü tüm bitkileri dikerken en önemli şey topraktır ve toprak hazırlığıdır. Sarımsak da diğer yumrulu bitkiler gibi, işte patates, salep gibi hafif kumlu tınlı ve nötr topraklarda yetişmeyi seviyor. Bizim bulunduğumuz toprağımız ise killi ve kireçli bir yapıya sahip. Yani sarımsak için o kadar da uygun değil. Peki biz yıllardır bu sarımsağı nasıl yetiştiriyoruz ve nasıl bu kadar iri oldu? İşin sırrı komposta. Biz kompost yerine hayvansal gübre, kum, perlit gibi materyaller kullanarak toprağa uygun hale getirebilirdik. Peki biz neden kompostu tercih ettik? Çünkü bu etrafınızda gördüğünüz bütün organik materyaller birer kompost kaynağı. Size toprağımızı da yakından göstermek istiyorum. Toprak çapa geçmez, çok sert bir yapıya sahipken gördüğünüz gibi şu anda böyle geçirgen, yapışmayan, hafif böyle tınlı bir yapı. Bu da kompost sayesinde oldu. Toprağımıza kompost ekledik ve bu yapıya sahip oldu ama bunu korumamız da gerekiyor. Biz toprağımızın bu yapısını koruması için her yıl kompostumuzu ekliyoruz. Ülkemiz tarım ülkesi, o nedenle topraklarımızın organik madde miktarını yükseltmemiz için hiç olmazsa 2 yılda bir kompost mutlaka kullanmamız ve yapmamız gerekiyor. Eğer tarımsal üretim yapıyorsak mutlaka kompost yapmayı bir alışkanlık, bir görev haline getirmemiz gerekiyor. Tarımsal üretim olunca tabii ki konu toprağa elzem olan komposta geliyor. Yine komposttan konuşuyoruz.
Evet, sarımsağa geri dönersek eğer, biz bunları yetiştirmek için iklim şartlarına göre, hava müsaitliğine göre Ekim-Kasım aylarında dikiyoruz. Bu demek oluyor ki bizim toprağımız Eylül ayında hazır olmalı. Kompostumuzu ve gübremizi ekledik, toprağımızı hazırladık, sarımsağımızı diktik, can suyunu verdik, malçlamamızı da yaptık. Haziran ayında hasata kadar ot alma dışında hiçbir müdahalede bulunmuyoruz. Yani yetiştiriciliği bu kadar kolay. Doğru toprak, doğru tohum ve uygun şartlar bir araya geldiğinde böyle veriminiz yüksek oluyor ve hasatta yüzünüz gülüyor. Hadi gelin biraz da diş iriliklerini açalım, kontrol edelim. Soyuldu. Bunu yeriz. Normalde üreticiler sarımsakları hasat sonrası tarlada güneşlenmeye bırakırlar. Bu birkaç günlük güneşte bekletme süresi maalesef sarımsaklarda besin kaybına neden olur. Bu olası besin kaybının önüne geçmek için biz önce tohumluklarımızı ayırıyoruz. Sonra tüm hasat ettiğimiz sarımsakları yeleken, yani havadar, karanlık, serin bir yerde bekletiyoruz. Ta ki ekene veya da tüketene kadar. Bizim yaşadığımız ev toprak ev ve buna çok müsait ürünleri saklamak için. Sarımsakların depolama sürecinde herhangi bir erken yeşerme veyahut da kuruma gibi bir problem yaşamadık. Onlar artık buralı oldukları için ne zaman yeşereceklerini gayet iyi biliyorlar. Biz sarımsaklarımızı sadece bu dişlerden üretmiyoruz. Baş kırma, yatırma gibi işlemler yapmadığımız için arada böyle tohuma kaçanlar da oluyor. Hasat ettikten sonra bunları da saplarını uzun bir şekilde keserek sarımsaklarla birlikte saklıyoruz. Ekim zamanı bunları da diğer sarımsaklarla birlikte dikiyoruz ama ayrı bir yere dikiyoruz ve 2 sene ellemiyoruz. Bu süreçte bunlar da normal sarımsak haline geliyorlar ve dişlerini yine tekrar döngüye dahil edip tekrar dikiyoruz. Bu sene çok şükür ki don olmadı. Lakin biz sarımsaklarımızda özellikle iri dişli ve iri yapraklı olanlarda pas hastalığına rastladık. Hemen önce yaprakları bir ısladık. Ardından kül serptik. 3-4 gün böyle kaldı ama hemen arkasından yağmur yağdı. Artık ne kadar aldıysa biraz erken sararma oldu ama ne şanslıyız ki köklerde bir problem görmedik. Önümüzdeki yıl sarımsak üretimimizi daha da arttıracağız. O zaman sizinle fazlasını paylaşıyor da olacağız. Ama bu sene bunlar bize ancak yetecek. Sorularınızı, görüş ve önerilerinizi yorumlara eklemekten çekinmeyin ve sağlıcakla kalın.